Gemi Konağı'nda 15 Haziran tarihinde yaşanan trafik kazasında hayatını kaybeden 26 yaşındaki Navid Akbar'ın nişanlısı Aycan Taliman, Cengiz Topel Hastanesi'nde bir polisin kendisine "Ağlama, Pakistanlılar ve askerleri birbirine düşüreceksin" dediğini söyledi. CTP Genel Başkanı Tufan Erhürman, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le CHP Genel Merkezi'nde görüştü. Mevcut hükümetin gökten zembille düşmediğini ifade eden bağımsız vekil Ayşegül Baybars, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hükümetlere ilk kez müdahale edilmedi. Bu bizim gerçeğimiz. Bu hükümet birilerinin gelip bir şeyler yapmasına da alışmış diye konuştu. CTP eski genel sekreterlerinden Naci Talat ölümünün 33. yıl dönümünde Lefkoşa kabristanlığındaki anıt mezarı başında anıldı. Dörtyol'da isminin baş harfleri S, E, Y olan şahsın aracında yapılan aramada 460 kilo dana eti bulunarak emara alındı. Bahse konu kişi tutuklandı.